Merhabalar. Polinomlar konu anlatımımıza polinomlarda işlemlerle devam ediyoruz. Hızlıca basit olan bu bölümü hatırlayalım ve geçelim. İki polinomun toplamı ve farkı. İki polinomun toplamı yapılırken Px polinomuyla Qx polinomunu toplayacaksak aynı dereceli terimleri birbiriyle toplayabiliriz. Benzer terimleri birbiriyle toplayabiliriz. X küp Px polinomunun bir elemanı, Qx'te ise x küplü 3. dereceden bir şey olmadığı için toplarken o direkt yazılıyor. Aynı şekilde Qx polinomunda da x kare ortak olmadığı için yazılıyor. Derecelerini büyükten küçüğe doğru sıralayarak yazıyorum. Qx'teki 4x ile Px'teki eksi 2x toplanıp artı 2x oluyor. Sabitler ise kendi aralarında toplanıp 11 oluyorlar. Toplamı bu şekilde yapabileceğiniz gibi yan yana uzun uzun yazarak da yapabilirsiniz. Fark işleminde ise sadece onu söylemek için aslında sorunun bu bölümünü almıştık. 2x artı 4 yazıldıktan sonra Qx'i yazarken tamamının önüne eksi gelmesini sağlamak için ne yapıyoruz? Eksi parantezinde yazıyoruz. Bunu yanlış olmaması için bir kere de dağıtarak yazalım. Bakın x küpten x kare çıkıyormuş gibi oluyor ama benzer terim olmadıkları için ikisi de bu şekilde yazılabiliyorlar. Eksi 2x, eksi 4x, eksi 6x oldu. 4'ten de 7 çıkınca eksi 3 kalmış oldu. B şıkkının cevabı. Bir diğer örneğimiz polinomlarda çarpma uygulaması. Polinomlarda çarpma uygulamasındaysa sırayla bütün terimleri birbiriyle çarpmamız gerekir. Ama px çarpı qx'in x küplü teriminin katsayısı dediğinde işler biraz değişecektir. ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru tipidir. Ben önce px'i sonra qx'i, ki aslında sıra burada çok da önemli değil, yan yana yazıyorum. X üzeri 4 ile çarpma işlemine başlayacağım ama x üzeri 4 ile yapacağım çarpmalar sonucunda x küp gelme ihtimali yok. O yüzden o işlemi yapmıyorum. Eksi 2x küple ikinci polinomun sabitini çarpıyorum. Eksi 2x küp çarpı 5 eksi 10x küp yaptı. Bir tane x küplü terim elde ettim. Px polinomundaki x'li terimi qx polinomundaki x kareli terimle 5x'i eksi x kare ile çarpıp eksi 5x küp elde ediyorum. Sabit olan eksi 3'ü de x küple çarpınca eksi 3x küp elde etmiş oluyorum. Bunlar birbirleriyle toplanacaklar. Eksi 15, eksi 18 x küp. X küplü terimimin katsayısı eksi 18 olarak karşıma çıkıyor. Şimdi ise sırada bölme işlemi var. Belki de polinomlarda en fazla soru çıkan ve en fazla zorlanılan bölüm. Normal bölme işlemini düşündüğümüzde Px'e bölünen, Qx'e bölen, Bx'e bölüm ve Kx'e de kalan adı veriliyor. Bölme işleminin yapılabilmesi için Px'in derecesinin Qx'in derecesinden büyük ya da eşit olması, bölme işleminin sonlanabilmesi için de kalanın derecesinin bölenin derecesinden, yani Kx'in derecesinin Qx'in derecesinden küçük olması gerekiyor. Eğer Kx'in derecesi Bx'in derecesinden küçük olursa Qx ve Bx'in yer değiştirebildiği de yine bölme kurallarımız arasındaydı. Kx'in 0 olduğu durum kalanın 0 olduğu durumdur. Bu durumda Px polinomu Qx polinomuna tam bölünür ya da Qx Px'in bir bölenidir denir. Bölen olan her şey çarpan olduğuna göre Qx aynı zamanda Px'in bir çarpanıdır. Bölme algoritmamızın tanımı gereği Px polinomumuzu bölenle bölünenin çarpımı ve kalanın toplamı şeklinde yazabiliriz. Tekrar edelim. Px polinomumuzu bölen ve bölümün çarpımı ve kalanın toplamı şeklinde yazabiliriz. Şimdi uygulamalara bakalım. Evet, polinomlarda bir bölme işlemimiz var. Bakkal bölmesi de diyebiliriz. Bunu anlatalım uzun uzun. Çünkü bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bilenler bu bölümü sararak geçebilirler zaten. En büyük dereceli terimden başlayarak bölünen polinomumuzu yazıyoruz. Böleni de bölen yerine yazıyoruz. 16'yı 5'e bölmek gibi bir şey. X küplü bir terim elde etmek istiyoruz. Yanındakilere bakmıyoruz. En büyük dereceli terime, en baştakine bakıyoruz. Burada da x eksi 2 var. X eksi 2'den x küp elde edebilmek için buraya x kare yazıyoruz. Ve x kare ile x eksi 2'yi çarpıyoruz. Nasıl 16'yı 5'e bölerken 3 kere var. 3 kere 5 15 yazıp çıkarma işlemi yapıyorsak burada da x kareyi burayla çarpıyoruz. X küp eksi 2x kare. Az önce söylediğim gibi buradaki eksi işareti bütün polinoma gelmeli. Yani x küpün önüne eksiyle çarpılıp eksi, eksi 2x karenin önüne de artı çıkarma işleminden dolayı gelmelidir. Sonra artık bunu normal toplama gibi yapabiliriz. X küpler gider. Artı 2x kare ile eksi x kare arasında x kare kalır. 3'ü de aşağı indiririz. X kare artı 3'ün içerisinde x eksi 2 Bir tane x ile çarpınca vardır. X ile x eksi 2 çarpılırsa burası x kare eksi 2x olur. Yine çıkarma işlemi var. Yine işaret değiştirmek, yani eksiyle çarpmak gerekiyor. Çarptığımızda eksi ve artı işaret dönüşümü yapılır. Artık taraf tarafa toplama vardır ve 2x artı 3 olur. Şimdi x eksi 2 ile bir şeyleri çarpıp 2x artı 3'ü elde etme zamanı. Buraya 2 yazdığımızda 2 ile x eksi 2'yi çarpıp 2x eksi 4 yazabilir. Çıkarma işlemini işareti değiştireceğini düşünerek yaparsak şimdi artık taraf tarafa topladığımızda 7'yi bulacağız deriz. X kare artı x artı 2'ye bölüm 7'ye de kalan adı verilir. Evet, bölme işlemi bu kadar. Evet, değişik bir soruyla devam ediyoruz. X kare eksi 1 çarpı qx artı x artı 2 x artı 1 polinomuna bölünüyor. Bölüm bx, kalan da kx oluyor. Q2'nin 3 olduğu bilindiğine göre bx artı 1 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Önce birinci çözümümüzü yapalım. Bir kere katsayılar toplamı demek x yerine 1 koymak, o 1'i de geri geri gidip istenen polinomda yerine koymak demekse bize sorulan şey B2'dir. Bizim öncelikle B2'yi bulabilmek için de B polinomunu, Bx polinomunu tespit etmemiz gerekir. Burada bir not. A kare eksi B kare, 2 kare farkı A eksi B ile A artı B'nin çarpımıdır. O zaman x kare eksi 1'i 1'in karesi gibi düşünürsek x eksi 1 çarpı x artı 1 olacaktır. Onu buraya ben videoyu çekmeye başlamadan önce yazdım. X eksi 1 x artı 1 çarpı qx, x artı 2 ile çarpılacak ve sonra da x artı 1'e bölünecek. Bakın ilk terim burası. X artı 1 var sadece. O yüzden x eksi 1 çarpı qx ile çarpıyorum. Ne oluyor? X eksi 1, x artı 1, qx oluyor. Buradaki işlemi, çıkarma işlemini yaptığımızda x de aynı olduğu için sadeleşiyorlar, 0 kalıyor. X artı 2 aşağı iniyor. X artı 2'yi elde etmek için 1 ile çarpıyorum. X artı 1 oluyor ve kalanımızı ne oluyoruz? 1 olarak buluyoruz. Şimdi bakalım bizim bx polinomumuz neymiş? Bx polinomumuz x eksi 1 qx artı 1'miş. Biz b2'yi arıyorduk. B2 eşittir 2 eksi 1 q2 artı 1. Q2'nin 3 olduğunu vermişti.
3 kere 1 3 artı 1'den cevabı 4 olarak buluyoruz. Bu soruyu böyle yapabileceğimiz gibi bir yoldan daha yapabiliriz. Onu da şimdi tekrardan göstereceğim. Hepsini temizleyip geliyorum. Evet. Şimdi bu bölme işlemini bölme algoritmasından yararlanarak x kare eksi 1 qx artı x artı 2 x artı 1 ile bx'in yani bölümün çarpımı ve buna kalanın eklenmesi diye düşünelim. Bölen polinomumuz birinci dereceden olduğu için kalanımız bir sayıdır. Ona direkt k harfini de verebiliriz. Bakın bx ile ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Ama kalanı bulursak bu işlemi çözebiliriz diye düşünüp x yerine eksi 1 koyuyorum. Bx'ten kurtulmak için. X yerine eksi 1 koyduğumda burası 1'in karesi eksi 1'den 0 oluyor. Eksi 1 koyduğumda 1 kalıyor. Eksi 1 koyduğumda x artı 1 sıfırlandığı için bx ile çarpılıp sıfırlanıyor. Ve benim kalanım 1 olarak karşıma çıkıyor. Sonra katsayılar toplamında 1 koymam gerektiğini ve B2'yi aradığımı az önceki çözümden biliyorum. B2'yi bulmak için yukarıda yazdığım polinomu aşağıya k yerine 1'i de koyarak yazıyorum. Böylelikle daha iyi anlaşılacağını umuyorum. Bx'i yazdık. Artı kalan yerine de 1 koyduk. Şimdi x yerine 2 koyalım. 4'ten 1 çıktı. 3 çarpı Q2 olacak burası. Q2'nin 3 olduğunu biliyoruz. 2'leri koyalım. X yerine 2 koyduk 2. Bir de artı 2'yi yazdık. 3 tane B2 artı kalanımız, biz B2'yi arıyoruz. Şimdi 9, 11, 13. 13 eşittir 3Q2 artı 1 ise biri diğer tarafa attığımızda 12. Q2'miz buradan yine 4 olarak karşımıza çıkacaktır. İki farklı çözümü de bu soru için yapmış olduk. Polinomlarda derece kavramı da yine polinomların önemli bir kısmını oluşturuyor. Ona da farklı bir bakış kazandırmaya çalışalım. Px polinomunun derecesi n, Qx polinomunun derecesi de n olarak verilsin. Ben de örnekleri daha güncel hale getirebilmek için Px polinomunu x küp, Qx polinomunu da x üzeri 4 gibi iki farklı polinom almaya çalışayım.
Burada hem bilinmeyenlerle verilen formülleri inceleyelim hem de bizim sayılarımıza uygulayalım. Diyor ki çarpımın derecesi derecelerin toplamıdır. Şimdi inceleyelim. Px'in derecesi 3, Qx'in derecesi de 4. Px ve Qx çarpılırsa hemen altta şöyle bir deneme çarpması yapabiliriz. Biliyorsunuz üsler ne yapılırdı? Toplanırdı. Çünkü tabanlar aynısı, üsler toplanır. O zaman bunların da derecelerinin toplanması gerekir. 4 ile 3'ü toplayıp 7'yi buluruz. Ve böylelikle toplamın derecesinin, çarpımın derecesinin özür dilerim, dereceler toplamı olduğunu görebiliriz. Bölümün derecesinde Bx de bir polinom olmak üzere bölümün derecesi dereceler farkıdır diyor. Biz Qx polinomunu Px polinomuna bölelim. Qx'in derecesi daha büyük olduğu için büyük olanı bölmek daha doğru. X üzeri 4'lü bir ifadeyi x küplü bir ifadeye bölersek x üzeri 4 eksi 3'ten x üzeri 1 elde ederiz. Dolayısıyla 4'ten 3 çıkarılarak direkt derece bulunabilir. Bakın burada ne yapmış? Px polinomunu k gibi bir sayıyla çarpmış ve polinomun derecesi değişmemiş. Örneğin 3px'e bakalım. Px zaten x küptü. 3px 3x küp olduğu için dereceye herhangi bir etki yapmadı ve polinomumuzun derecesi polinom sabit bir sayıyla çarpıldığında değişmedi. Şimdi bunları silip tekrar px polinomumuzu x küp alarak devam edelim. Bakın burada ne yapmış altını çizdiğim bölümde. Px polinomunun bir kuvvetini almış ya da x'in bir kuvvetini px polinomunun yerine yazmış. Biz önce şunu araştıralım. Derece p üzeri 4x'i araştıralım. Derece p üzeri 4x p'nin dördüncü kuvvetidir. X üzeri 3'ün dördüncü kuvveti olduğu için çarpmada bunlar çarpılır ve 12 olur. Eğer bunlar birbiriyle çarpılıyorsa biz de polinomun kuvveti konumundaki sayıyla yani 4 ile polinomun derecesini çarpar 12'yi buluruz. Aynı şekilde p x üzeri 4 bulunacaksa bunu bulmak demek px polinomunda x gördüğümüz yere x üzeri 4 yazmak demektir. P x üzeri 4, px biliyorsunuz x'in küpüydü. X gördüğümüz yere x üzeri 4 yazarsak yine çarpılacağı için 12. O zaman burada da 4 kere 3'ten derecemiz 12'dir diyebiliriz. Toplamın ve farkın dereceleri sorulursa büyük olan polinomun derecesi büyük olan polinomun derecesi kullanılacaktır diyerek örneklerimize geçelim.
Evet, ilk örneğimiz geldi. Px ve Qx polinomları ayrı ayrı verilmiş ve bu polinomlar arasındaki bazı işlemler sonrasında elde edilecek derece soruluyor. Biraz değişik bir soru olabilir. Belki uygulamada biraz da zor kaçabilir ama basite indirgeyerek anlatmaya çalışalım. Px polinomunun en büyük dereceli terimi parantez içerisindeki x küp ve onun 7. kuvveti alınıyor. Dikkat edilirse x küpün 7. kuvveti x üzeri 21 olacağından px polinomunun derecesi 21'dir diyebiliriz. Qx'te ise eksi x küplü ifadenin karesi alınıyor. Orada da işaretinin önemli olmadığını düşünürsek x üzeri 6. Kontrol edelim, yanında x üzeri 4 var. En büyük dereceli terim x üzeri 6 olduğu için Qx'in derecesi de 6 olarak karşımıza çıktı. Şimdi teker teker buradaki dereceleri inceleyelim. Derece P polinomunda, Px polinomunda x yerine x kare koymak. İster P'nin kuvvetini alsın, ister x'in kuvvetini alsın, çarpıyorduk. Px polinomumuzun derecesi 21 olduğuna göre 2 kere 21'den bu ifade 42 olacaktır. Aynı şekilde derece Q küp x, Qx polinomunun küpünün derecesi. Bu durumda da çarpıyorduk. Qx'in derecesi 6 idi. 3 ile 6'yı çarptık. Buradan da 18. dereceden bir ifade elde ettik. En nihayetinde payda kısmında Px ve Qx polinomlarının çarpımlarının derecesi varmış. Biz burada polinomların derecelerini bulmak için topluyorduk. Bu çarpım polinomunun derecesi bizim derecesi 21 olan Px polinomumuzun derecesiyle 6 olan Qx polinomumuzun derecesinin toplamı şeklinde yazılıyordu. 27'yi elde ettik. Burada dereceler arasında işlem yapılmış. Yani Px kare polinomunun derecesiyle 42 ile Q küp x'in derecesi 18 çarpılmış ve iki polinomun çarpımının derecesine bölünmüş. İki polinomun çarpımının derecesi polinomların dereceleri toplamı olan 27 idi. Burada sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. 9'a bölelim 2, 9'a bölelim 3, 42'yi 3'e bölelim 14, aşağıdaki 3'ten de kurtulduk. Burası 28. dereceden bir ifade olurmuş. Bir de klasik sorumuz var. Her kitapta olan bir soru tipi. Px ve Qx birer polinom. P kare x, Q küp x polinomlarının çarpımının derecesi 20. Px'in Q kare x'e bölümünün derecesi ise 3. Px ve Qx'in toplamının derecesini soruyor. Bu soru için Px'in derecesini bilmiyoruz.
Qx'in derecesini bilmiyoruz. Px'in derecesine m, Qx'in derecesine de m diyelim. N diyelim. Derece p kare x çarpı q küp x 20 olarak verildiyse px polinomunun derecesi m'di. Karesi alındığı için çarpıldığı 2m oldu. Qx'in derecesi n'di. Küpü alındığı için çarpıldığı 3n oldu. Çarpımın derecesi polinomların dereceleri toplamıydı ve buradan 3m artı 2n 20 olarak geldi. Devamında px'in q kare x polinomuna bölümünün derecesi kaç olarak verilmiş? 3'müş. Ben gidip px'in derecesine m dersem, qx'in derecesine n dersem 2 ile çarpıldığında 2n olur. Çünkü q'nun karesini almak demek polinomun derecesini 2 ile çarpmak demekti. Bölümün derecesi sorulduğuna göre bunların farkını almalıyım. M eksi 2n karşıma 3 olarak çıktı. Şimdi bu iki denklemi çözmek durumundayım. Taraf tarafa toplayıp yok etmek için alttaki denklemi eksi 2 ile çarpıyorum. 7n eşittir 14, n eşittir 2. Denklemlerden herhangi birinde n yerine 2 koyarsak m'i 7 olarak bulabiliriz. Üsttekine koyduğumuzu düşünelim. 3 ile 2 çarptık 6, 20'den çıktı 14, m yerine 7 yazmalıyız. Şimdi gelelim bizden ne istendiğine. Bizden istenen şey toplamın derecesi. Px 7. dereceden, Qx 2. dereceden bir polinom. Bunlar toplandığında ne olmaz? 9. dereceden olmaz. Büyük olan derece alınır. 7. dereceden polinom x üzeri 7'li bir şeylerdir. 2. dereceden Qx polinomu x kareli bir şeylerdir. Bu iki polinom toplandığında büyük olanın derecesi geçerli olur ve cevabımız 7'dir deriz. Güzel bir polinom sorusu daha çözüp kısa yoldan kalan bulma işlemlerine geçelim isterseniz. 3. dereceden gerçel katsayılı px polinomu için p eksi x eksi px olarak verilmiş. P1 ve P2 3 ise P4 kaçtır diye soruluyor. Şimdi kutu içerisine alalım. En fazla dikkat çeken ifademize. Px polinomunda x yerine eksi x koyduğumuzda o eksiyi dışarı atıyorsa bu polinom tek polinom veya tek fonksiyon olacaktır.
Px polinomumuz 3. derecedense ax küp artı bx kare artı cx artı d formatında olmalıdır. Ancak eksili ifadeleri yutmak yerine dışarıya atmayı tercih ettiği, yani tek fonksiyon olduğu için kuvveti çift olan sabit terim ve x kareli terimimiz olmamalıdır. Bu durumda px polinomumuz ax küp artı cx'ten oluşur. P1'in 3 olduğunu söylemiş. X yerine 1 koyalım. A artı c'miz 3 olsun. X yerine 2 koyalım. Onun da cevabının 3 olduğunu söylemiş. 8a artı 2c 3 olsun. Denklemi çözmek için yok etme metodunu kullanalım ve üstteki denklemi eksi 2 ile çarpıp toplayalım. 6a eşittir eksi 3 olacağı için a eksi 1 bölü 2 olur. İkinci denklemde a yerine eksi 1 bölü 2 koyarsak, hemen isterseniz şurada yapalım. O biraz karışık çünkü görelim onu. 2c'nin 3 olması için c'nin buradaki eksi 4 artı diye geçtiği için 7 bölü 2 olması gerekir. C'ye de 7 bölü 2 yazalım. O zaman px polinomumuzu şöyle oluşturabiliriz. Eksi 1 bölü 2 x küp artı 7 bölü 2 x. Bizden P4 sorulduğuna göre eksi 1 bölü 2 4'ün küpü 64, 7 bölü 2 çarpı 4. 64'ü eksi 1 bölü 2 ile çarptığımızda eksi 2, eksi 32. 7 bölü 2'yi 4 ile çarptığımızda da artı 14 çıkacağı için cevabımız eksi 18 olacaktır. Evet, videolarımızın devamı için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videomuz kısa yoldan bölme bulma ve zor fonksiyon soruları ile ilgili olacaktır. Esen kalın.